Hepinize merhaba. Evet ya, bu cümleyi bir türlü değiştiremedik. Prenses Aslı'dan hepinize hello arkadaşlar. Ben bir anda kalktım ve dedim ki Kapadokya'ya gidiyorum. Şu anda gelmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi kahvaltı yapacağım. Uyanınca da ne güzelsin sen. Vol 2. Yangın var. Saçlarım çok
Suyu vurmasınsa yar eder miyim seni benden başka uşağa? Dere akar aşağı, suyu vurmasınsa yar eder miyim seni benden başka uşağa?
Мына кісі Алиса, осы жақта қазір шөлмек жасап көрсетеді. Өзі балшықпен жасап көрсетеді.
Onu da ben içeyim.
Сосын арамыздан біреу шығарады өзін үйрету үшін.
Neyse.
Pardon, pardon, pardon.
Tam benlik.
Tadını alamak şimdi.
18 yaşında. 18 yaşında tam benlik.
Pardon.
Biraz daha yaklaştılar.
Ama koy sevdu başını omuzuma, olmasa vermezim denemedim boşuna. Gözler şelale olmuş akar akar durmaz. Bir insan bir yürekten iki defa vurulmaz.
Atıyoruz. Daha sonrasında silindirlerden geçiyor taşların kırılabilmesi için ve elimdeki bu elastikel, homojen hale almış oluyor. Çömlekler yapılıp bittikten sonra 5 ila 10 dakika güneşte bekletiyoruz. Dış yüzey suyunu kurutabilmesi için. Daha sonra bu tip serin yerlerde, yani doğal ortamlarda bir hafta 15 gün süreyle kalıyor. İçindeki nem oranını attıktan sonra ise fırınlara gidiyor.
Evet.
Vazo yapıyorum.
Yok ya.
Vazo. Buradan vazo çıksın, hepinize balon turu vereceğim.
Sevgili arkadaşlar, nasıl böyle açayım mı videoyu? Gördüğünüz gibi neredeyim? Dumankaya <laughs> falan diyor. Peri bacaları online. Prenses Aslı on the peri bacaları. Burayla ilgili ay, <laughs> ne anlatacağım size bilmiyorum. Of, çanak çömlek falan yaptım. Çok yorucu geçti. Biraz çekim falan yapayım. Hikayesini biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız ben de öğreneyim, anlatırım.
Geç bile kaldım, imdat tutundum, tutundum yaşamaya.
Prenses Aslı'dan hello. Nasıl giriş? Beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Şu anda Çavaş'ın köyündeyiz. Ben mağaramdan çıktım. Görüyorsunuz medeniyet. <laughs> Medeniyetten ne kadar uzağım.
İnsanlar erkek arkadaşlarını kız arkadaşlarıyla tatile gönderirken benim mağara adamlık diye. Burası da benim evim. Evime hoş geldiniz arkadaşlar. Ev turu, vlog. Hadi gelin. Eliniz boş mu geldiniz? <laughs> İçerisi 3+1. <laughs> Buyurun arkadaşlar. Ev turu çok istemiştiniz. Ekolu aynı zamanda şarkı söyleyebiliyorsunuz. Vay vay vay. YouTube halkı hoş geldin. Otur ve şöyle Gucci takımlar şekilsin öyle. Hadi gidelim. Şimdi burada yemek toplayıp pişireceğiz şurada taşta falan.
Ne diyor oğlum?
Hoş geldiniz. <laughs> Bütün bütün mala bağladım. Şoför bey. Kurallara uyalım. Şoför bey. Evet, turistik bir gezi oluyor çok. Arkada peri bacaları. Görebiliyor musunuz? Göstereyim. Ay bu video muydu? <laughs> Prenses Aslan hello arkadaşlar. Bir an poz kesmeye başladım. Hoş geldiniz kanalıma. Şu anda nerede olduğumuzu unuttum. Beyaz Kum Tepesi. Yuvarlak. <laughs> Prenses Aslı'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Beyaz Vadi'deyiz. Görüyorsunuz. Kızın fotoğrafı Beyaz Vadi'deyse bizden birileri götürmüş onu. Yani kötü olmuş moruk. Kurabiye gibi yemişler onu. Büyük. Güzel. Bu arada reklam değildir. Bakayım banyosuna. O güzel. Noodle gibi yapmışlar, gördün mü?
Dostum.
Ben vlog çektiğimi unutmuşum. Kusura bakmayın. <laughs> Çok yorgundum. Oteldeyim. Akşam yemeği yedim. Kombinim böyle. Paylaşımlarımı yapacağım. Şimdi biraz istirahat. Yarın balonları seyredeceğiz beraber sizle. Hadi görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Biliyorsunuz vloglarımda size her şeyi gerçekliğiyle anlatıyorum. Burada şöyle bir ortam var. Dönerken aşırı trafik oluyor araçlardan dolayı. Ve sabah 5'te kalktık. 5.30'da yola çıktık. Şu anda size kalabalığı ekliyorum. Bakın. Böyle bir kalabalık var.
Gün doğumunda balonları izlemek için. Ben de koşuyorum gördüğünüz gibi. Onlar kakaymış.
Neyler?
Oradakiler.
Kaka evet.
Evet arkadaşlar, geldik 5'te uyanıp balonları izlemeye. Siz de buyurun. İyi seyirler. Biraz uzaktan izleniyormuş. İşte Kapadokya hayallerimiz ve hayatlar. Detaylı görün. Kapadokya'nın kelime anlamı güzel atlar ülkesiymiş. Size aydınlattım. Rica ederim. Düşüyordum, düşüyordum. Turu kaybettim şeyi, otobüsü. Otobüsü kaybettim. <laughs> Prenses Aslan, hepinize hello arkadaşlar. Of ya. Testo Taylan, geri dönelim. Testo Taylan. Atımız. Arkadaşlar kahvaltıya iniyorum. Oteldeyim şu an. İkinci gün. Sonra da döneceğiz. Ne?
Değerli taşlardan bahsedeceğim sizlere. Kapadokya bölgemizin yerel taşı olan onyx içinde barındırdığı birçok cevherden dolayı bulunduğu ortama pozitif enerji ve huzur yayma özelliğine sahip bir taştır. Fakat diğer taşlarla çok karıştırılıyor. Arasında büyük bir fark var. Diğer taşlar çok fazla ışık geçirme özelliğine sahip değilken, daha kırılgan bir yapıya sahipken aynı zamanda şifalı onyx taşımız yarı saydam bir özelliğe sahiptir gördüğünüz gibi. Bölgemizde farklı farklı ocaklardan çıkıyor. En derinden çıkan ve bizim için en kıymetli olan yeşil onikstir. Mineral olarak da en zenginidir. Diğer oniks taşları da gene yarı saydam bir özelliğe sahiptir. Bunlardan farklı olarak siyah oniks hem renginden dolayı hem de içerisinde barındırdığı karbon cevherinden dolayı ışığı geçirme özelliğine sahip değildir. Yüzeye daha yakın çıkmakta, daha yumuşak, işlemesi daha kolay bir yapıya sahip. Aynı zamanda eklem ağrıları ve romatizma rahatsızlıkları da enerjisel olarak iyi geldiği söyleniyor. O yüzdendir ki mağazamızda %90'ını takılarda, tesbihlerde, %10'u ise mutfak eşyaları ve biblolarda değerlendirdik. Oniks taşları atölyelerimize kayaçlar halinde gelir. 3 tane endüstriyel makineden geçer ve bu şekilde örnek olarak sizlere kullanıma hazır hale gelir.
Havan taşı gümüşten. Yeni geldim bu işte. Şimdi hemen bunları da alıp da edit yaparsınız neyse. Gerisini söylemeyeceğim. Sevgili arkadaşlar, şu anda Selime Katedrali'ndeyiz. Selime Katedrali mi?
Keşke seni çekeyim. Arkadaşlar şu anda nasıl bir yerde oturduğumu görseniz çok şaşırırdınız. Ben bile kendime inanamıyorum. O yüzden arkaya bakmıyorum. Selime Katedrali'nde ve çok yüksekteyiz. Sırf vlog için yani çok riskli. Çok riskli bir şey yapıyorum. Hadi öptüm sizi.
Biliyor musun?
Bilmiyorum. Ne demek? Gencim, güzelim, acımam, üzerim. Neydi gerisi?
Boya posa bakmam.
Boya posa bakarım. 1.80 1.86 erkek labubu.
Önce bir süzerim.
Arabim terlo.
Ben ne çiğ köfte yedim 2 gündür ya.
Çok yeme. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam. Sakinleş baba, sakinleş. Food.
PP.
PP. Heh. Canımın canı gönlümü <laughs> kahretsin. Bana mı? Nasıl yiyeceğim ben onu?
Burada.
Çok teşekkür ederim. Biraz saçmalıyoruz. Merhaba, nasılsın? Yıllardır görüşmüyoruz. Prenses Aslan hepinize hello arkadaşlar. Çok ilginç bir şey oldu. Şimdi Tuz Gölü'ne geldik. Bu arada burası kurumuş, yani içler acısı. Ayakkabıyla girmek yasakmış. Bakar mısınız? Dövmem bile tuz oldu. Şu anda telefonun ekranı dahi tuz. Ayakkabılarımı çıkaracağım. Öyle gireceğim. Herkes bana bakıyor ya. Ünlü olmak zor. <laughs> Geliyorum baby. Tuz Gölü'ndeyim. Evet. Şifalanıyoruz. Haddini bildirir silmez asla. Adını bir kenara yazıp da.